Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mangal tadında soslu tavuk tarifi veriyorum. Herkese afiyet olsun şimdiden. Şimdi tavuğumu yıkadım e, ve suyunu süzdü. Ben onu soslayacağım. Soslu bir tavuk yapacağız. Şimdi tuz ve e, köri koyuyorum. iki kaşık yoğurt koyuyorum. Bir miktar pul biber koyuyorum. Bir miktar kekik koyuyorum. Bir miktar karabiber. Ve bunu yarım saat buzdolabında bekleteceğim. Kapatıp üstünü de üstünü kapatıp yarım saat buzdolabında bekleyecek. Hı, tamam. İki diş sarımsak e, rendeleyip e, öncede de yapabilirsiniz. Sosu yaptığım zaman ben unutmuşum. Siz koyabilirsiniz. Çok güzel oluyor tadı. Sarımsağını da yediriyorum. Şimdi tencere tavama diziyorum. Derilerde tat verir. O yüzden koyuyorum, atmıyorum. Sonradan çıkarırım derilerini. Ulan sosunu da üstüne döküyorum. Başka işlem yapmıyorum ve ocağa koyuyorum. Tavuğumuzu ocağa koyduk. Yavaş yavaş yarım saatten fazla pişecek. Mangal tadında güzel bir et olacak. Harika bir et olacak. Tavuğumuzu pişirdik. Güzelce kızardı. Şimdi servis yapacağız.
Etimiz pişti. Servis tabağına aldık. Harika bir et oldu. Kesinlikle denemenizi öneririm. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.